Utkan, sen neler düşünüyorsun Fenerbahçe'nin performansı hakkında? Yani bunu sence nasıl yorumlayabiliriz bu galibiyeti? Şöyle mi yorumlayabiliriz? Yani konsantrasyonu düşük bir Fenerbahçe toparlayıp galip geldi olarak mı? Yoksa Fenerbahçe zor şartlarda karakter koyarak geri döndü olarak mı?
Bence ikisi de değil. Bence üçüncü bir seçenek sunayım bana göre. Ben çok uzun süreden sonra hatta belki Obradovic'in son senesinden beri ilk defa taraftar sayesinde kazanılan bir maç olduğunu düşünüyorum. Yani buna da bu arada şunu da söyleyeyim. Yunan hakemin oldukça katkısı bulundu yani. Ben bu tarz akıl oyunlarını çok sevmem ama maçı tekrar izlediğimde saydım. Yunan hakemin son çeyreğe kadar Fenerbahçe lehine çaldığı bir tane düdük yok. Bir şey söylemek istemiyorum ama bu da çok normal bir hakemlik değildi. Ve bu da çok taraftar tarafından bir öfkeye yol açtığı için belki Fenerbahçe bırakacağı bir maçı, belki Paris'in daha rahat sürgüleyeceği maçı taraftarın enerjisiyle götürdü. Ben salonda değildim. Bilmiyorum Fatih abi ya da sen salonda mıydınız? Konuşamadık ama
Yok.
Yani
enerji açısından sahada izleyen, televizyondan izleyen birisi olarak bana böyle geldi. Biraz ayakların gitmesini, biraz agresifliği taraftar getirdi. Paris'e karşı da kazanmak istiyorsan yapabileceğin tek şey agresif olmak. Onlardan daha fazla agresif olmak zorundasın. Çünkü işte Fenerbahçe'nin ilk baştaki deplasmandaki maçtaki galibiyet yolu da buydu. Bu maçtaki galibiyet yolu da buydu. Bugün bu galibiyet yolu o gün ilk başta da hücum reboundları üzerinden gelmişti ama agresif bir Fenerbahçe vardı. Yani bir konuda Paris sürekli hataya gönderen, hataya yol açtırtan bir Fenerbahçe vardı. Burada da keza son çeyrekte bunu gördük. Fenerbahçe konsantrasyonu düşük olmasının bir sebebi yok. Bir rahatlığı da yoktu. Kesin bir rahatlığı yoktu daha doğrusu. Şöyle kesin bir rahatlığı yoktu. İkinci, üçüncü sıra için bir yarış var. Birinci sıra için bir yarış vardı. Dolayısıyla Fenerbahçe neden maça konsantre girmesin? Ve keza son çeyrekte de yani Paris o kadar şey bir takım değil. Ya hadi biz şey düzeltiyoruz, kendimize geliyoruz deyip düzeltebileceğim bir takım değil. Daha agresif olarak yenebileceğim bir takım. Başka hiçbir şansın yok. Ve onların özellikle açıkçası şunu da söylemek lazım. Fatih abi o konuda çok katılıyorum. Şimdi zaten en büyük sıkıntıları rotasyon. Yani Thiago Splitter Hoca'yı çok övüyorlar ama ben iyi bir koçluk yaptığını düşünmüyorum. Geçen seneki Finli Hoca zaten bu sistemi kurmuştu. Bu sene özellikle rotasyonda bu kadar keskin olması, işte 4 oyuncu bir anda değiştireyim. Bir anda işte Hifi ile 4 tane sadece koşturan gelen oyuncuyu oynatayım planı işe yaramıyor. Ne zaman buna dönse rotasyonlarda büyük darbe yiyor ki Fenerbahçe'nin de en büyük artısı ki bu bugünkü Baskonia maçında da gördük, rotasyon kalitesi. Yani İşte bugün kenardan gelen oyuncular 43 sayı attı. O gün de keza kenardan gelen oyuncular önemli etkilerde bulundu. Dolayısıyla da Fenerbahçe aslında galibiyete giden yolu bence öncelikle taraftarın getirdiği enerji ve onun getirdiği agresiflikle beraber son çeyrekte Nigel'ın ortaya çıkmasıyla buldu. Önemliydi. Şundan önemliydi. Çünkü Fatih abi çok önemli bir şey söyledi. Fenerbahçe'nin bu seneki iç sahadaki yaşadığı hikayeler. Yani 2 ya da 3 maçta kırıldı. 30'a gitti maç. 2 ya da 3 maçta 15 sayı ya da 10 sayı geriye düşüp geri gelmek zorunda kaldı. İç sahada Fenerbahçe'nin bu sezon tatmin edici olacak şekilde büyük takımlara karşı ya da genelde de söyleyebiliriz, tatmin eden bir galibiyet performansı yok. Şimdi bu özellikle playoff'un yaklaştığı şu dönemde ki playoff'ta biliyorsunuz ev sahibi avantajı en önemli şey. Fenerbahçe'de bir soru işaretiydi. Taraftarın bu agresifliği Fenerbahçe'ye bir şey katacaksa özellikle playoff'ta bu Fenerbahçe adına önemli bir artı olabilir.
Şimdi playoff'lar yaklaşıyor. Fenerbahçe'nin müthiş bir form tuttuğu dönem var. Kupa dönemi, Türkiye Kupası dönemi. Burada da konuşmuştuk yayında. Şimdi baktığımız zaman 5. viteste değil yani Fenerbahçe. Bunu söyleyebiliriz. 5. viteste bir Fenerbahçe yok ve playoff'lara da 2 hafta kaldı. Ama ve lakin birinci sıraya kadar da çıkmış, saha avantajını eline almış bir Fenerbahçe var. Utkan, sen Fenerbahçe'nin performansını playoff'lar yaklaşırken nasıl buluyorsun?
Hı.
Sence burada hani 5. vitese çıkma konusunda bir problem yaşayabilir mi Fenerbahçe? Ve önümüzde iki maç var. Hani Barcelona ve Bayern Münih gerçekten iyi sınavlar olabilir playoff öncesinde. İki tane farklı tarzda aslında bir iki takım. Sen bu playoff macerası yaklaşırken Fenerbahçe'nin performansını nasıl değerlendiriyorsun?
Yani bir tık endişelerim var benim bazı konularda. Yani Fenerbahçe kazanırken bazı şeyleri konuşmak daha önemli bence. Kaybederken zaten söylemiştin demiş oluyorsun da. Ya uzun rotasyonu özellikle kafamı karıştırıyor. Çünkü o Fenerbahçe'nin çok iyi basketbol oynadığı o Türkiye Kupası'ndaki serüvendeki uzun performansı yok şu an ortada.
Evet.
Bu bir soru işareti. Khem Birch bir sakatlık süreci geçirdi. Bango yoktu. Sertaç biraz düştü. Çok yorulmuştu arka arkaya. O düştü. Bir de belirli rollere verebildiğim bir oyuncu. Melli bir maç bir maç iyi, bir maç kötü. Dolayısıyla uzun performans konusunda bazı soru işaretleri var. Bu da eşleşeceğin rakibe göre senin için çok büyük bir dert olabilir. Yani eskaza Real Madrid geldi.
Karşında Tavares varken yapacağım bütün planlar değişebilir. Dolayısıyla da Fenerbahçe şu an %70'inde ya en iyi basketbol oynadığı dönemin iki tık altında bence şu an. Ha, çıkabilir mi? Çıkabilir. Özellikle kısa verimliliği, bench verimliliği şu an bence hiçbir takımda olmayan bir durumda. Yani çok geniş rotasyonlar var. İşte Olympiakos, Real Madrid geniş rotasyonlara sahip takımlar ama herkesten verim alma konusunda Saras çok önemli bir başarı sağlıyor. Özellikle kısalardan bahsediyorum. Errick McCollum'un oradaki skor katkısıyla beraber gerçekten Fenerbahçe'nin hacim gücü yükseldi ama Pierre kısmına da bir gönderme yaparak şöyle söyleyeyim. Yani Bonzie Colson'ın düşüşü ve bekleneni veremiyor olması Pierre'i yükseltiyor. Ve bence muhtemelen o kısa beşler için, hatta Fatih abi bunu iki program önce demişti. Biraz Fatih abi öveyim. İki program önce söylemişti. Playoff'larda demişti. Pierre'i kullanmak için bir plan yapıyor olabilir demişti. Bence ona doğru bir hazırlık yapıyor. Yani playoff'larda böyle 3-4-5 Pierre, işte Nigel, Melli'li beşlerin çok daha fazla süreler aldığı, uzunların çok daha unutulduğu beşler görebiliriz. Tabii bu rakibe göre de değişebilecek bir olgu ama benim planım, benim düşüncem buna hazırlık yapıyor. Çünkü bugün şey çok kritikti. Fenerbahçe rebound almakta zorlandı ve özellikle potayı savunmakta da zorlandı. Haliyle iki tane uzun yoktu. Ve yani Fenerbahçe'nin Saras'ın basketbolun en büyük sıkıntılarından bir tanesi atletik uzunları tutmak. Yani Donta Hall 2 senedir Fenerbahçe'yi perişan ediyor. Pierre 8 rebound aldı. Bu kritik ve önemlidir. Bütün yardımlarda potayı soğumaya çalışan kişiydi. Fiziksellik göstermeye çalışan kişiydi. Bence Colson'da neden sürelerim az diye kızıyorsa, ki her basketbolcu kızar, bence Pierre'in yaptığı fizikselliğe biraz bakması lazım. Yani Fenerbahçe Colson'dan 15 sayı aramıyor. 12 sayı aramıyor. Colson'dan o soğumadaki o fizikselliği istiyor. O soğumadaki hücum, rebound katkısını istiyor. Daha agresif olmasını istiyor. Colson buralarda kaybediyor bence. Yoksa şut konusu bugün sokarsın, yarın sokamazsın. Onlar çok da önemli değil.